Edanur Akbaş muhtar adayı altı, Rukiye Tutan altı, diğer bütün azaların hepsinin oyu altı.
Eşit.
Böyle <laughs> bir şey yok.
Hırsızlık yapılmamış değil mi?
Muhtarı çekeceğiz. O zaman biz kuraya gideceğiz. Kağıdımız vardı bizim. Onun içinde. Şey, zarfın üzerindeydi. Zarfın üzerinde.
Bizim küçük torba neredeydi abla?
Torbamız da ya orada olacak. Bir tane daha alacağız buradan. Şöyle gösteriyorum size. Bir tane eşit kağıdımız.
Şöyle Rukiye Hanım siz de şöyle gelin.
Şöyle gelin.
Siz de gelin. Gelin şöyle.
Siz de görün ki.
Gelin şahit olun. Evet.
Şimdi muhtar oylarımız eşit çıktı. Onun için ay çekme suretiyle kura işlemine geçeceğiz. İki muhtarın da onayı var mı?
Evet.
Tamam, şimdi isimlerinizi yazacağız kağıtlara.
Şeyimiz nerede?
Küçük torbanın içine atacağız. Tarafsız biri çekecek. İsmi çıkan muhtar adayı olacak.
Şeyimiz nerede? Torba.
Torba altta.
Şurada abi.
Şöyle göstereyim size. Rukiye Tutan Edanur Akbaş.
Abla aynı boyutlarda kaldı.
Aha, hiçbir şey yok.
Herhangi bir, bir şey yok. Tamam. Abla at içine.
Salladım. İki tane. İçine atıyorum. Salladım. Ver onu.
Abla şimdi tarafsız biri.
Kime çektirelim? Ali abim çeksin.
Yok, ben çekmiyorum. Kendi şansını kendileri yarat.
Değil mi?
Yok yok. İstanbul'dan geldim.
Muhtar siz e, sorun yok değil mi?
Burada kimseyi tanımıyorum.
Yok.
Çekebilir.
Tamam.
Çeker.
Tarafsız. Tamam.
Çeker.
Kimin adı, adı çıkarsa o muhtar olur.
İnşallah kimin şansı o çıksın.
Öyle öyle.
Karıştırıyorum. Bakın.
Sıkıntı olmaz kim çıktıysa.
Tamam.
Şansına tabii ki.
Bak.
Ablacığım elini koyacaksın, kağıdın birini çekeceksin.
Bakmadan çekiyorsunuz.
Bir tanesini alacaksın.
Çıkan e, muhtar olacak.
Muhtar.
Biliyorum, anlıyorum, biliyorum.
Çıkan'a hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Açın.
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Edanur Akbaş.
Tamam.
Ee, üç dönemdir Girlevik Köyü muhtarlığını yapıyorum Mehmet Ali Tutan. Bu dönem artık e, kapatmıştım. Üç dönem boyunca yanımda aza olarak e, gösterdiğim hep kadınlar. Onlardan iki tanesi bugün Rukiye Tutan'la Edanur Akbaş yarıştılar. Altı altıya berabere kaldılar. Kura çekiminde Edanur Akbaş e, çıktı. Tebrik ediyorum. Ona e, hayırlı olsun temennisinde bulunuyorum.
Bugün Girlevik Köyü Muhtarlığı'nı devralıyorum. Başta beni destekleyen Mehmet Ali Tutan, rahmetli Avni Aksu'ya, oğluna çok teşekkür ederim. Mutluyum, gururluyum. <laughs> Bu kadar.